Sanatkarlar işe saf halde bulunan silisyum kumuyla başlıyor. Silise nikel oksit katarak erimesini kolaylaştırıyorlar. Kurşun oksit, potasyum karbonat, potasyum nitrat ve antimon. Hazır kristale yumuşaklık, ağırlık ve parıltı katar. Buna eski cam kırıntıları ekliyorlar. Kırık ya da yeniden dönüşüm kristalleri. Bu eritilerek düzgün bir hal alır. Üfleyici eriyenleri toplamak için paslanmaz çelikten yapılmış demir maşa kullanıyor. Demiri sürekli döndürüyor ve bu şekilde eriyen camlar toplanarak bir araya geliyor. Üfleyici camları yüksek ısılı masa üzerinde topluyor. Kıvılcım saçıyor çünkü masa bal mumuyla kaplı. Bu sayede eriyen camın yapışması engelleniyor. Üfleyici yavaş yavaş üflüyor ve top adı verdiğimiz parçanın üzerine belirli yönde hava üflüyor. doksan saniyelik üfleme işleminden sonra topumuz tekrardan ocağa koyuluyor ve bu sayede dökme kristalle kaplanıyor. Bu da topumuzu kuvvetlendiriyor. Sıra geldi topumuza şekil vermeye. Çeşitli ahşap araçlar kullanıyoruz. Mesela buna blok deniyor. O başka bir alet kullanıyor. Bir pergel. Delikleri açmak için. Bu sayede topu kalıba oturtabilecekler. Üfleyici ahşap malzemeler alev almasın diye suyla ıslatıyor. Şimdi top çelik kalıba yerleştiriliyor. Bu şirkette yüz elli taneden bir tanesi koleksiyona ayrılıyor. Zanaatkarlar kalıbın içini daha önceden mantar tozu, bezir yağı ve kömür tozuyla kaplıyorlar. Bu şekilde topun yapışması ve çizilmesi engelleniyor. Üfleyici ayak pedalı yardımıyla topu çıkarıyor ve adına kase deniyor. Topu bir dakika soğuttuktan sonra gövdeci denilen bir diğer zanaatkar şarap kadehinin gövdesini yapmak için başka bir büzgü ekliyor. Büzgüyü yüksek ısıya dirençli makaslarla kırpıyor. Ahşap pergel kullanarak gövdenin şeklini belirliyor. Ve büzgüyü şekle sokmak için germe işleminde metal pergel kullanıyor. Gövdeci işinde usta olmalı. Bu iş şakaya gelmez. Bakışına ve sezgilerine güvenecek ve sabırlı olacak. Gövdeyi ıslak gazeteyle soğutuyor. Çünkü gazete kağıtları ısıyı emer ve iz ya da çizik bırakmaz. Sonra bir diğer zanaatkar daha fazla büzgü ekleyerek bardağın altını oluşturuyor. Ayakları düzleştirmek için zift adı verilen ahşap bir alet kullanılıyor. Aynı zamanda ellerini kullanarak ıslak gazete kağıdı yardımıyla şekillendiriyor. Bu metal levha doğru boyutlarda olduğu konusunda garantili. Her şey el yapımı, bu yüzden her parça biraz farklı olabilir. Bu şirket yirmi farklı bardak üretiyor. Bunların türleri kırmızı, beyaz, porto ve buzlu şarap kadehleri.
Parça daha sonra dört yüz elli derecelik fırına sokuluyor. Günün sonunda fırını söndürüyorlar ve bardakların gece yavaş yavaş soğumasını sağlıyorlar. Bir sonraki gün bir zanaatkar asetilen lambasıyla bardağı keserek kapağı çıkarıyor. Bardağı döndürüp kesmek için eski bir döner levha kullanılıyor. Sağlamlığı için kenarlarını elmas kaplı çelik öğütücüyle düzgünleştirip pahlıyorlar. Kesici adı verilen diğer bir zanaatkarsa su geçirmez bir kalemle hatlarını belirliyor. Ellerini rahat kullanması için farklı türde bir döner levha kullanılıyor. Parçanın tasarımını göstermek için güzel bir örnek oldu. Bu güzel tasarıma o ünlü geminin adı veriliyor. Yani Titanic. Suyu soğutup yağlama ve temizleme işlemi kesim sırasında halledilir. İki türlü kesim işlemi var: sıkı ve düz. Sıkı kesim derin çıkıntılar oluşturur. Düz kesimse daha düzgün, açısız kesimler oluşturur. İşte burada sıkı kesim uyguluyorlar ve yalnızca elmas kaplama tekerler kullanabiliyorlar. Burada bıçak karo kesimi denilen elmas görünümlü şekli oluşturuyor. Son olarak da işçi kesici bardağın ayağına yıldız şekli oluşturuyor. Bir süsleme daha tamamlandı. Bir müfettiş detaylı bir kalite kontrolü yapıyor ve o şekilde şirket logosu yapıştırılıyor. İş tamamlandığında her şey kristal berraklığında.